Bugün sizlerle birlikte arabalar oynuyoruz. Gördüğünüz gibi uzun zamandır oyun videosu çekmiyorum. En son acı cezalı video çekmiştik. Hatırlıyorsanız. Hemen konumuzu dönelim şimdi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada paraları toplayabiliyoruz. Sonra burada bir araba geliştirebiliyoruz. Araba ben geliştirmiştim mesela. Görevlerimiz vardı. Ve Mater vardı bende. İlk önce arkadaşlar şöyle yarış yapıyorsunuz. Böyle kazanıyorsunuz. Saat şu an kaç? Bir bakalım arkadaşlar. Saat 10 olmuş saat. Aynen 10. Paraları topluyoruz ve onları uyandırıyoruz gördüğünüz gibi mate şeyi. Adını unuttum onların. Arkadaşlar bu arabaları biz şu Tot ve Chica Chica diyordu. Chick yani. Kısacası. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi burada elmas var. Benim altınım 10.000 lira. 10.000. Arkadaşlar şimdi bir yarışa girdiğimiz zaman ilk önce başladığınız zaman arkadaşlar şu Tot'tan başlıyorsunuz. Ondan sonra Chick. Chick'ten sonra Fillmore. Ondan sonra da buna geliyorsunuz. Şimdi herkesin sahasını bir göstereyim ben size. İlk başlarken şöyle bir sağ geliyor. Göstereyim, şöyle bir sağ geliyor. Bu sağ çok kısa bir sağ. Mesela göstereyim her. Diyelim kolay bu yarışı yenmeyeceğim o kadar. Diyelim bir yarışa girdik arkadaşlar. Tabi o yaptı, ben bilerek yapmadım şu an. Yoksa ben yapardım arkadaşlar. Hocam yine de geçiyorum, ben bu oyunun yani prosu oldum. Kolay bir oyun aslında, hiç zor değil. Böyle bir kolay. Bu pist çok kolaydı. Devam edelim. Devam edelim. Böyle bir pist Tod'un pistim. Bundan sonra size yeni bir yarışa girelim. Pardon, harita. Haritadan sonra böyle genişletiyor. En güzel harita bir şey göstereyim. Neydi? Mater. Çekildim Mater. Bir inşa edelim bakalım. İnşa et dedi bize. Arkadaşlar bunda facecam neden yok? Facecam şu an ayarlamak istemedim nedense ve canım istemedi facecam'le bugün.
Tamam. Diyelim bir yarışalım arkadaşlar şimdi. Yarışıyoruz. Yarışalım arkadaşlar. Böyle indirebiliyoruz arkadaşlar. Bir dakika ya. Evet arkadaşlar, çok kolay. Bunları yaparsanız eğer daha da kolaylaşacak. Daha da kolaylaşıyor yani kısacası. Böyle atlayacaksınız ama ben atlayamadım yine. Genelde zaten o kadar atlanmıyor. Gördüğünüz gibi geçtim hemen. Bu pistler kolay tabii ki de ben oynadığım için. Bana çok kolay geliyor. Size de zaten kolay gelir. Sonra burada şeyler var böyle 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 böyle. Geçiyoruz. Gördüğünüz gibi Mater'ın pisti. Nereye girdin? Ha. Mater'ın pisti. Şuna baksana, şu kamyona bak. Ondan sonra şunlara bak, şu beyaz şeylere bakın arkadaşlar. Sıradaki yarışmamızı. Kasabaya gidelim. Para topluyoruz. Bakıyoruz kaç dakika olmuş. Böyle arkadaşlar arabalar oyunu da. Arkadaşlar bir kesmem lazım. Evet arkadaşlar, geri döndüm hemen. Şunu size göstermek istedim. Bu para topluyoruz bundan. Bundan para gelince zaten ekstra daha fazla bir para geliyor. Yani tek para geldiğinde 161 lira.
Hemen şunu da şuraya götürelim. Bu arkadaşlar motor heykeli. Bundan motor heykelinden her gün para geliyor bize. Hani şunlardan falan gelmiyor ama garajdan hani. Bundan geliyor bir heykelden yani. 1 saat 29 dakika sonra gene 160 verecek bize. Ben buraya yolu yaptım 20.000 liraya. Siz gidin hepiniz bir yere. Arkadaşlar az önce bir videoyu bırakmış. Şuraya 20.000 lira yap. 20 liraya 20.000 liraya şu çikin geçtiği yolu yaptırdım. Diyor ki buraya gelmek için oto yıkamaya ulaşmak için önce ona giden yolu inşa etmelisin. Ben buna kaç kere bastım? 20.000 yani şu kısacık yolmuş. Hepiniz gidin bir ya. Çok benden bugün şeyler istediniz. XP kasıyoruz bu arada arkadaşlar. Bu oyunun da amacı zaten XP kasmak ya, her oyunda olduğu gibi. Mesela şurada mesela 7. level'a geçtik. 7 level'ız. Sonra ya bunları göreve gönderebiliyoruz. Firma mesela otoyolda sür. Çöl sürüşüne çık diyoruz. Yağ değiştirirsek şu an 1 saatte gelecek. Ben onu yani çöl sürüşüne çık desem bu bana 500 lira getirecek. Ama ben otoyolda sür diyeceğim. Çünkü 3 saate dönmesini istiyorum. Git dedim mesela, gidiyor şu an. Filmor görüşürüz. Şu şekil. Şöyle yapsam iyi olur arkadaşlar. Bu arada saat 10 uykum gelmiş.
Hey there, buddy.
Ön görevi olmuş. Bu baston şeker yaptı. O sonra yaparım.
I tell you what, it don't get much better than that.
Çıkma pitine araba gönder.
Just the bee's knees.
Çıkma pitine gitmek isteyen.
I am ready to go. Excellent.
Tot'tan hep para geliyor kısacası bizden. Hı, tamam hadi gel ya.
You hear something?
Gönderdim.
Ooh, boy, you did it.
500 lira da bundan geldi. 11.000 liramız oldu. XP kasın arkadaşlar, XP. Yani siz de bu oyunu yükleyebilirsiniz. Çok güzel bir oyun.
I'm chilling. How about you? Oh, yeah.
Gelsin 5 oğlum.
Let's go. Woo-hoo.
Geldi, 12.000 liramız oldu.
Oh, this is gonna be good.
Arkadaşlar Tod'u yükselt diyor.
2, 3, 4. That's how it's done, son. Awesome.
Böyle diyoruz. Oyuna adapte olduğum için arkadaşlar size söyleyemiyorum. Yani bir şey söyleyemedim. Seçeneklere girelim bir. De bu adam yani buradan bağlanabiliriz Google 6 ya da Facebook'a. Using Gameloft'un hakkında burada şeyler yazıyor. Sürümleri, seslendirme sanatçıları, her şey burada var arkadaşlar. Bunun yapımcılarını, oyun tasarım şefini, programlama şefini hepsini öğrenebilirsiniz. Buradan da araştırabilirsiniz. Bunlar zaten ünlü çevrimiçi yani programları, 3B çizim falan, konsept çizim, teknik çizim, animasyon, bunları hep zaten hepsi bir sanatçı. Zaten buraya bakarak seçim hakkında girerek yaparsınız. Sürümü 1.3.OV DLS V4 Arabalar 2015 Gameloft diyor. Gameloft logosu ABD ve daha diğer ülkelerde Gameloft'un ticari markalarındadır diyor. Lastiğe mi gitmek istiyorsun?
Cool. Howdy. Wee-hee. Boy, I knowed I could do it. Customers, get my bumper stickers. Congratulations, champ.
XP kasıyoruz.
Kaç dakika olmuş bakıyoruz. 12 dakika. Arkadaşlar arabalar için 12 dakika yeter. Hepinize görüşürüz diyorum. Bay bay.